Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak olsun inşallah. Bildiğiniz üzere konu anlaşıldı mı videolarımızın ikincisindeyiz. Coğrafi konumla ilgili öncelikle genel coğrafi konum denemesi yaptık. Şimdi de Türkiye'nin coğrafi konumu ile ilgili bir video hazırladık. Sizinle paylaşmak istedik. Soru geldiği zaman ekranı durdurun, önce kendiniz çözün, sonra devam ettirdiğinizde açıklamasını yapalım, eksiğimizi görelim ya da yaptıysak sevinelim. Arkadaşlar hemen başlayalım. Buyurun. Birinci sorumuz. Yukarıdaki haritada gösterilenlerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik önemini daha fazla arttırır? Jeo yer, politik politika yani yer politikası demektir. Öyle bir özelliğe sahip ol ki çevrendeki ülkeler ya da dünya sahnesinde önemli bir yerin olsun. O yüzden özel yerlere bakmanız gerekecek arkadaşlar. Eğirdir Gölü, Bodrum Kalesi, Sümela Manastırı, Erciyes Dağı ve İstanbul Boğazı var elimizdeki şıklarda. Bunlardan İstanbul Boğazı'nın daha etkin olduğunu görüyoruz. Neden mi? Şundan dolayı. Eğer ben İstanbul Boğazı'nı kapatırsam, Karadeniz'e kıyısı olan ne kadar ülke varsa liman fonksiyonlarını bir kere yerine getiremeyecektir. Ve bu beni de ve diğer ülkeleri de ne yapacak? Etkileyecek. İşte bu tarz olaylar jeopolitik konum olarak bilinmektedir. Cevabımız İstanbul Boğazı. Yukarıda verilen tabloda yapılan işaretlemelerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar, doğru olanları arayacağız. Türkiye'nin doğusu ve batısı arasında yetmiş altı dakikalık fark olması bu boylam farkıyla alakalı ki mutlak konumu ifade eder. Bu doğrudur. Yer şekillerinin engebeli olması özel konumla alakalıdır. Bu yanlıştır. Akdeniz iklim kuşağında yer alması Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıyla alakalıdır. Yani matematik konumla ilgili olması lazım. Bu da yanlıştır. Çok çeşitli madenlere sahip olması biraz önce bahsetmiştim. Bu göreceli konumla alakalıdır. Doğrudur. Bizden doğru olan istediğine göre bir ve dört bizim cevabımız olacaktır. Aşağıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerden hangisinde kuzeydoğuya doğru yüz kilometre gidildiğinde Türkiye'ye daha çok yaklaşılır? Bunu ben derslerimde arkadaşlarıma anlattım. Siz de aynı şekilde öncelikle bu gibi yerlerin dünyada nerede yer aldığını bilmek zorundasınız arkadaşlar. Önce bir dünya haritası çizelim. Dönencelerimizi yerine oturtalım. Bunları az buçuk yerleştirelim. Şimdi A, B, C ve D, E noktalarının nerede yer aldığına bakalım. A noktasının bir kere otuz otuz beş dediğine göre kuzey yarımkürede, yirmi beş otuz şeklinde batıya doğru arttığı için batı yarımkürede yaklaşık bulunduğu mekanı işaretlediğimiz yerde olacak. B noktası da, C noktası da, D noktası da, E noktası da aynen anlattığımız gibi öncelikle yerlerine yerleştirilecek. Dolayısıyla arkadaşlarım burada cevabımızın B olduğu görülür. Çünkü B noktasından yüz kilometre kuzeydoğuya doğru gidildiğinde gördüğünüz üzere Türkiye'ye daha kısa sürede ulaşmış olacaktır.
Dördüncü soru, yukarıdaki haritada verilen noktalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım, söylenemeyenleri bulacağız. K noktasına güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmez. Arkadaşlar Türkiye'ye zaten güneş ışınları dik gelmiyor çünkü Türkiye dönencelerin dışında. Bu söylenebilir. M noktasında güneş diğerlerinden daha önce doğar. Bir kere M noktası daha doğuda olması lazım. Gördüğüm kadarıyla daha doğuda, doğrudur. Verilen noktaların tamamı yıl içinde dört mevsimi yaşar. Arkadaşlarım zaten biz orta kuşaktayız. Biz bir yılda dört mevsimi yaşayan ülkelerdeniz. L noktasında yerel saat N noktasına göre geridir. L N'ye göre daha batıda mı diye bakıyorum. Doğrudur. N noktasında gündüz süresi yıl boyu. Bakın tehlikeli bir ifade. Yıl boyu, her zaman, bunlar tehlikeli cümlelerdir. Yıl boyu K noktasından uzundur. Benim hiç yirmi bir Haziran'ım, yirmi bir Aralık'ım yok mu? yirmi bir Haziran'da kuzeye gidildikçe, yirmi bir Aralık'ta da güneye gidildikçe gündüz süresi uzuyorsa nasıl olur N noktasının gündüz süresi yıl boyunca bir de K noktasından uzun olacak? Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Yanda coğrafi koordinatları verilen bölgelerden hangisinin bir bölümü Türkiye sınırları içerisinde bulunmaktadır? Sen bir kere Türkiye'nin enlem boylam değerini bilmedikçe bu soruyu yapamazsın. Hemen üzerine yerleştirelim. yirmi altı derece doğu, kırk beş derece doğu, otuz altı derece kuzey, kırk iki derece kuzey paralellerini bunun üzerine çizersek üç numaralı yerin bir kısmının Türkiye'nin sınırları içerisinde yer aldığını görürsünüz. Türkiye'nin dünya üzerinde bulunduğu konum yanda verilen küre üzerindeki noktalardan hangisine daha yakındır? Harita bilginizin daha iyi olması, dünyadaki ülkelerin yerlerini az çok bilmeniz gerekiyor. Burada iki numaralı noktanın Türkiye'ye daha yakın olduğunu görebilirsiniz. Çünkü hemen altında Karadeniz ve Türkiye yer almakta. Yukarıda verilen özelliklerden hangisi Türkiye'nin göreceli yani özel konumu ile ilgilidir? Bakalım. Batı rüzgarları kuşağında olması Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığını ispatlayan bir şeydir. Tundra bitki örtüsü arkadaşlar sadece kutuplarda görülür. Hatta sadece kuzey kutupta görülür. Çünkü güney kutupta o enlem derecesinde kara parçası yoktur. Bu da bir matematik konum özelliğidir. Doğusu ve batısı arası yetmiş altı dakikadır diyor. Türkiye'de on dokuz tane boylam farkı var. on dokuz çarpı dört yetmiş altı dakika yapar. Bu da doğrudur. Matematik konumuyla alakalıdır. Farklı turizm etkinliklerini aynı anda yapabiliyor. Aklıma hemen Antalya geliyor. Antalya'da bir arkadaşın denize girdiğini, aynı saatlerde bir başka arkadaşın paraşütçülük yaptığını veya bir başka arkadaşın yine aynı saatlerde Beydağları'nda kayak yaptığını görebilirsiniz. Bu Türkiye'nin yeryüzü şekillerinin aynı bölgede daha farklı olmasıyla alakalı, yani özel konumla ilgilidir. Güney yamaçlarda sıcaklıklar daha yüksektir. Güney yamaçlarda evet sıcaklıklar daha yüksektir. Yalnız bu ekvatora yakın olduğu için arkadaşlarım. Yani matematik konum.
Yanda koordinatları verilen bölgelerden Türkiye'ye en kısa yoldan ulaşmak isteyen bir kişi hangi yöne doğru gitmelidir? Bu gibi soruları sen Türkiye haritasının dünyadaki yerini bulmadan yapamazsın. Öncelikle yirmi altı kırk beş, otuz altı kırk iki paralelleri ve meridyenleri arasında olduğunu bileceksin. Önce bu ülkenin yerini yerleştirelim. Bakın mavi alan bu ülkenin bulunduğu yer. Buradan Türkiye'ye gitmek istediğinde Türkiye'nin yerini az çok tahmin edip buradan güneydoğuya doğru giderse Türkiye'ye ulaşabileceğini bilmelisiniz. Yukarıda Türkiye'nin mutlak ya da göreceli konumu ile ilgili olarak verilen maddelerden kaç tanesi yanlıştır demiş. Batıdan doğuya gidildikçe yükselti azalır. Hayır, yalan. Yükselti artar bildiğimiz kadarıyla. Doğu Anadolu'ya gidiyoruz çünkü. Buzulların etki alanlarını yükselti belirler. Gayet tabii ki. Türkiye çünkü orta kuşakta. Arkadaşlarım kutup noktalarına ya da kutup kuşağında yer alan bir ülkenin buzullarını denize yakınlık bile belirleyebilir. Çünkü kutuplarda deniz kenarında, deniz seviyesinde bile buzul olabilir. Ama orta ya da ekvatoral kuşaktaki ülkelerdeki buzulun belirlemesini yapan şey yükseltidir. Aynı anda farklı mevsim şartları yaşanabilir ki Türkiye yeryüzü şekilleri eğimli engebeli bir ülke olduğu için aynı anda biraz önceki sorumuzda da gördük farklı mevsimler yaşayabiliyoruz. İki tane doğru cevabımız oldu şimdiden. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınlarını dik alır. Nerede? Türkiye dönencelerin dışında. O yüzden hiçbir zaman dik almaz. Nüfus artış hızı giderek yükselmektedir. Bildiğim kadarıyla düşüyor arkadaşlar. Bu da yanlış. Yani iki tane doğru cevabımız var. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığının sonuçlarından biridir? Sık sık şiddetli depremler yeraltı ile alakalı. Bu özel konumla ilgilidir arkadaşlar. Dört mevsimin yaşanması. Evet, biz bir yılda dört mevsim yaşıyoruz. Bu da Türkiye'nin orta kuşakta yer aldığının ispatıdır. İkinci ve üçüncü saat dilimleri arasında yer alması Türkiye'nin doğu yarımkürede yer aldığının bir ispatıdır. Güneyinin kuzeyinden daha sıcak olması kuzey yarımkürede yer alan bir ülke özelliğidir. Kalıcı karlara ve buzullara rastlanması da özel konumu ile ilgilidir. Çünkü yükselti farkı fazla olan yerlerde bu durum görülür. O yüzden cevabım Bursa olacak. Yukarıda Türkiye'nin çeşitli özelliklerinin verildiği tabloda hangi maddeler yanlış olarak işaretlenmiştir? Bakalım. Aynı anda tek bir ortak saat kullanması boylamlarla alakalı mutlak konumdur. Doğru. Hazar ve Musul petrollerine yakındır. Bu özel konumuyla alakalıdır. O da doğru. Krom, bor, toryum, manganez, barit gibi madenlere sahiptir. Bu madenler yeraltıyla alakalıdır. Ekvatora yaklaştıkça maden artacak, kutba yaklaştıkça maden azalacak. Böyle saçma sapan bir fikir olabilir mi? Yeraltı yerüstünü pek etkilemez. Pek diyorum çünkü etkilediği yerler de var ama madenlerin bir matematik konum sonucu olduğunu söyleyemeyiz. Bu yanlış. Doğu ve Batı toplumlar arasında kültürel ve ticari bir köprüdür. Bu da özel konumu yani etrafındaki komşu ülkelerle olan bağlantısını gösterir. Cevabım yalnız üç olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin mutlak konumu ile ilişkisi olduğu söylenemez demiş. Bakalım iki ve üçüncü saat dilimleri arasında yer alması bu boylam farkıyla alakalı, bulunduğu boylamla alakalı, bu matematik konumdur. Kuzeyden gelen rüzgarlar niye sıcaklığımı düşürür? Çünkü ben mutlak konum olarak orta kuşakta yer alıyorum. Yani kuzey yarımkürede yer alıyorum. Dolayısıyla kuzeyden gelen rüzgarlar tabii ki sıcaklığımı düşürecek. Üç tarafımın denizlerle çevrili olması bu özel konumla alakalıdır saygıdeğer dostlarım. Gölge boyunun öğlen vakti sıfır olmaması, yani güneşin bize dik vurmaması, biz dönencelerin dışında olduğumuz için bu doğrudur. Bu da mutlak konumdur. Başlangıç meridyeninin doğusunda bulunması, bu da boylamlarla alakalı mutlak konumdur. Yani benim cevabım burada Ceyhan olacaktır. Türkiye'de farklı bölgelerde muz, buğday, çay, kivi gibi farklı iklim toprak şartlarında yetiştirilebilen bitki türleri kolaylıkla yetişme ortamı bulabilmektedir. Bu durumun temel nedeni nedir diye sormuş. Saygıdeğer dostlarım, aynı anda farklı mevsimlerde, farklı iklimlerde, farklı tarım veya toprak veya bitki, ürünler yetişebilir. Bu, o bölgenin kısa mesafede yeryüzü şekillerinin farklılaşmasıyla, yani özel konumuyla alakalıdır. Cevabım Adana'dır. Ahmet Bey ne demiş bakalım? Coğrafya dersinde çocuklar Türkiye'nin jeopolitik önemini artıran özellikler nelerdir diye bir soru sorduğunda bazıları cevap vermiş. Hangisinin verdiği cevap doğrudur demiş. Bakalım. Amine ne demiş bu kızımız? Zengin doğal kaynaklarına sahip olması. Evet arkadaşlar, yani buradaki mantık şu. Bizim madenlerimizin fazlalığı baki tabii ki. Ama bor gibi, altın gibi, uranyum gibi, toryum gibi dünya sahnesinde çok önemli rol oynayan madenlerin de bizde olması bu jeopolitik konumla ilgilidir. Beril ne demiş? Enerji nakil hatları üzerinde yer alması. Evet, batımızda ve doğumuzdaki ülkeler birbirinden doğalgaz ya da petrol aldıklarında bizim üzerimizden geçerler. Bu da Türkiye'nin transit ticaret güzergahı üzerinde yer alan bir ülke olduğunu gösterir ve bu da benim jeopolitik konumu etkiler. Ceyhun orta kuşakta yer alması, Metin yer şekillerinin engebeli olması diye cevap vermiş. Ceyhun'la Metin pek ders çalışmayan birileriymiş demek ki. Burada doğru cevabı veren Amine ve Beril olacaktır. Türkiye'de farklı özelliklere sahip bölgeler olduğu için çok farklı ekonomik etkinlikler bir arada yapılabilmektedir. Buna göre Iğdır Ovası'nda pamuk yetişmesi ile hangisi arasında bir benzerlik kurulabilir? Öncelikle Iğdır'da niye pamuk yetişiyor diye bir soralım kendimize. Doğu Anadolu'da pamuğun ne işi var diyelim. Doğu Anadolu'da Iğdır öyle bir yerde ki çevresine göre alçakta, o oranın özel konumuyla alakalı. Dolayısıyla mikroklima iklim şartları hakim olduğu için tabii ki pamuk yetişebilir. Bu durum bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Evet, Rize'de turunçgil tarımının yapılmasında var. Çünkü turunçgil dediğinde aklına Akdeniz iklimi gelmesi lazım. Karadeniz ikliminde turunçgilin ne işi var? Söyleyeyim ne işi olduğunu.
Kuzeydoğu'dan, Kafkaslardan gelen soğuk hava kütlesi bu Kafkas dağlarını aşıp aşağı doğru inerken Doğu Karadeniz'e sürtünür ve orada da fön rüzgarı etkisi yapar. Bu da hemen önündeki Doğu Karadeniz'in kıyı kesimindeki sıcaklığı arttırır. Bu da sadece o bölgede zeytin, turunçgil tarımı yapılmasına fırsat verir. O da aynı, Iğdır'daki pamuk yetişmesi de aynı. Yukarıdaki metinde numaralandırılan cümlelerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik konumu ile ilgilidir? Türkiye orta kuşakta yer alan bir ülkedir. Bu matematik konumuyla alakalı. Yer şekilleri oldukça engebeli yüksektir. Bu özel konumuyla alakalı. Uluslararası örgütlerde etkin görevi olan bölgesel bir güçtür. Orta Doğu'da gerçekten önemli bir güçtür. İşte bu jeopolitik konumla alakalı. İklim, bitki örtüsü çeşitliliği fazla özel konum. Güneyinde turizm sezonu kuzeyinden daha fazladır. Bu da e, ekvatora yakın olduğu için matematik konum arkadaşlarım. Cevabımız üç. Buna göre Türkiye'nin aşağıdaki ülkelerden hangisiyle kara sınırına sahip olduğu söylenemez. Bu biraz bilgi ve ülke sorusu arkadaşlarım. Etrafımızdaki ülkeleri bilmeliyiz. Dolayısıyla Rusya ile hiçbir bağlantımız yok. Sınır bağlantımız yok yani. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Türkiye'nin dünya üzerindeki konumunu anlatırken, yani coğrafi konumunu anlatırken ne diyorsunuz? İşte kuzeyinde Karadeniz, batısında Ege Denizi, güneyinde Akdeniz şeklinde söylüyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim işte komşu olduğumuz Bulgaristan, Yunanistan, İran, Irak, Suriye gibi ülkelerle komşuyuz diyoruz. Bu ne demek oluyor? O zaman Türkiye'nin dünya üzerindeki konumunu anlatırken hem komşu devletleri bizim için çok önemlidir hem de etrafımızdaki denizler ya da iklim özellikleri ya da doğal kaynaklar bizim coğrafi konumumuzda etkili bir özellik değildir. on dokuz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Anadolu coğrafyasında eserler bırakan ve kültürel katkı sağlayan medeniyetlerden biri değildir? Biliyorsunuz arkadaşlar, Anadolu coğrafi konum olarak tarih boyunca çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Tabii bu da farklı kültürlerin kaynaştığı bir coğrafya olduğunu göstermiş. Kozmopolit bir yapıya sahip. Kürdü, Türkü, Çerkezi, Zazası, Sünnisi, Alevisi hepsi bir arada. Kardeşçe yaşıyorduk. Ama aramıza fitne, fücur, fesat sokanlar var. Bunlara kanmayalım. Yine aynı şekilde yaşamaya devam edelim. Burada da bir anekdot hemen paylaşmış olayım. O zaman şöyle bir bakıyorum. Truvalılar, Romalılar, Selçuklular, İonya, yani Akdeniz'in içerisindeki bir denizdir İyon Denizi. Yine aynı şekilde var. Ama Maya nedir ya? Maya. Mayalar, Aztekler, İnkalar bunlar Amerika kıtasında yer alan eski medeniyetlerden. Cevabımız Mayalar olacaktır. Evet arkadaşlar, yukarıda Türkiye'nin çeşitli özelliklerinin verildiği tabloda hangi maddeler yanlış olarak işaretlenmiştir demiş. Aynı anda tek bir ortak saat kullanılır. Bu matematik konumla alakalı doğrudur. Hazar ve Musul petrollerine yakındır. Bu arkadaşlar göreceli konum demiş, doğrudur. Krom, bor, toryum, manganez, barit bunlar yeraltı madenleriyle alakalı olan bir durum. Bu göreceli konum olması lazım. Yanlış olarak işaretlenmiş. Doğu ve Batı toplumları arasında kültürel ve ticari bir köprüdür. Bu da özel konumla alakalıdır. Yani burada tek yanlış cevabımız üç olacaktır.
Arkadaşlarım denememiz bitti. Biraz kolay gibiydi sorular. Sizi düşündük. Yine aynı şekilde çıkma ihtimali yüksek olan konulara değindik. Eğer full yaptıysanız dediğim gibi sizi yetiştiren hocaya da ya da kendiniz çalışmışsanız size de helal olsun. bir dört arası yanlışınızda biraz konu tekrarınız gerekiyor. beş ve daha fazlasıysa biraz destek alsanız çok iyi olur. Çünkü baştan ne yaparsak bırakmayacağız bunun ipinin ucunu. Sonuna kadar inşallah bu sene olmazsa olmazımız kazanacağız. Ne olursa olsun kazanacağız. Biliyorum çok fedakarlık yapanlarınız var aranızda ama biz kazanacağız. Hakkımızda hayırlısını nasip etsin Rabbim. Allah'a emanet olun, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.